Ay o kuşlar basacak bahçeyi.
Ayağımın bastığı yeri hissetmiyorum.
Elini bırakma.
Kerim abi gelinin önünü kapama.
Aha, pardon.
Alın şu makineyi şunun elinden ya. Allah Allah, böyle aksıyor zaten, aksıyor aksıyor. Görüntüde sarsıntılı çıkacak ha.
Deme öyle Mukaddes, deme öyle. Aa!
Maşallah nasıl güzel olmuş.
Hoş geldiniz.
Hoş geldin.
Sazımı da getirdim. Tam düğün cümbüş olacak.
Çok iyi yapmışsın.
Kızım ne güzel olmuşsun.
Abi yapma, ağlarım şimdi.
Canım.
Ama sakın. Ne olur bugün hep güleceğiz.
Ne güzel olmuşsun.
Babacığım.
Oğlum.
Kerim. Hayırlı uğurlu olsun. Çok mutlu olun, çok.
Sağ ol abicim. Ablacığım.
Yavrum.
Nezihe Hanım hoş geldiniz.
Harika görünüyorsunuz.
Ölüyorum heyecandan.
Ölüyoruz.
Korkmayın, ben buradayım.
Hoş geldiniz.
Tebrik ederim.
Hoş geldiniz.
Sağ olun.
Hoş geldiniz.
Çok güzel gelin olmuşsun Fatmagül.
Teşekkür ederim. Ben Seyfi abi şehir dışında deyince gelemezsiniz zannettim.
2 gün izin aldım.
Çok sevindim gelmenize.
Emre versene biraz da ben çekeyim.
Al al çek sen.
Canım benim.
Hadi gel biz de oturalım.
Melekler kadar güzel olmuşsun bir tane.
Maşallah nasıl güzel gelin olmuş.
Mehmet ne yapıyorsun oğlum? Gelinle damadı çeksene, gelinle damadı çek.
Kerim diyor ki Fatmagül gelinini kendi dikti diyor, doğru mu?
Evet.
Benim eşim çok beceriklidir.
Dilini ısır, dilini. Öyle demiyor muyduk Mukaddes Hanım?
Aynen öyle.
Bu oyalar da el oyası mı?
Evet. Kendi elleriyle yaptı.
Ay, tebrik ederim tekrar, hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Sağ olun.
Hoş geldiniz.
Merhaba. Merhaba.
Rengin abla, Ömer abi nerede?
Aa, gelecek o akşama, biraz gecikeceğim dedi ama gelir akşam.
Hakikaten Ömer abi yok. Heyecandan hiçbir şey görmemişim.
Birisi senden daha heyecanlı. Nikah kıyacağım diye eli ayağı tutmuyor. <laughs>
Hoş geldiniz.
Akşama da gelemez Ömer, değil mi?
Şu günü hayırlısıyla bir atlatalım da.
Aa, babam geldi.
Merhaba, hoş geldiniz.
Allah müsaade etsin.
Sağ olun.
Allah müsaade etsin.
Hoş geldiniz.
Ayaklarınıza sağlık.
Hoş geldiniz efendim.
Beyhan Hanım nerede?
O işleri yoluna koyunca gelecek. Evde misafir var. Biz aileyi temsil ediyoruz.
Ayağınıza sağlık.
Geç babacığım, hoş geldin.
Buyurun.
Bak gelmedi, gördün mü? Özellikle gelmedi işte. Artık kendi bilir.
Mukaddes Hanım bir arkaya baksana bakalım işler yolunda mı?
Baktım ben, baktım. Yolunda yolunda bir şey yok.
Baban mı? Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba.
Ben Kerem'in kız kardeşi Deniz.
Şu düğünü içeride yapacaktık. İçim hiç rahat değil.
Yani sizin mi benim mi?
Kerim dikkat!
Aa, ne oluyor ki?
Arkadaşlar lütfen, lütfen. Abi fotoğraf çekin abi. Lütfen. Abi fotoğraf çekecek abi.
Lütfen, lütfen.
Tamam tamam, bir şey değil, fotoğraf çekiyorum.
Oh.
Fotoğraf mı çekmiş?
Murat gel oğlum buraya.
Yanıma gel, yanıma.
Biraz daha geride arkadaşlar. Geriye doğru, geriye doğru.
Affedersiniz.
Yüreğim ağzıma geldi.
Affedersiniz.
Efendim, Fatmagül'le Kerim'in şu an ne kadar heyecanlı olduklarını biliyorum. Onlar bu anı hakkıyla yaşayabilmek için çok beklediler. Çok mücadele ettiler. Onların aşkı çok kutsal, çok değerli. Onlar birbirlerine çok derin bağlarla bağlılar. Sevgileri çok farklı, çok özel ve çok büyük. Onların aşkı hayatları değiştirdi. Örneğin benim hayatımı değiştirdi. Sonra kendi hayatlarını değiştirdi. Ben ne kadar şanslıyım ki bu iki pırıl pırıl gencin birbirlerine olan sevgilerine, aşklarına tanıklık etme fırsatı buldum. Şimdi de büyük bir gururla birbirlerine yeniden evet demeleri için vesile oluyorum. Evet, sen Kerim, bu aşkın değerini hep bileceğine, Fatmagül'ün elini hiç bırakmayacağına ve her zaman yanında olacağına söz veriyor musun?
Evet. Ömrüm yettiğince onu mutlu etmeye çalışacağım.
Hiçbir çift belki de sizin kadar iyi tanımadı birbirini. Siz her zaman birbirinizin yanında oldunuz, her koşulda, iyi günde, kötü günde.
Hiç kimsenin uğraşmadığı problemlerle uğraştınız. Evet, sen Fatmagül, her zaman Kerim'in yanında olacağına, onun elini hiçbir zaman bırakmayacağına söz veriyor musun?
Bütün bunları bilerek, isteyerek evet diyorum.
Evet, siz Meryem Pakalın ve Fahrettin Ilgaz, siz bu iki gencin verdiği sözlere şahitlik ediyor musunuz?
Evet, ediyorum.
Ben de büyük bir gururla şahitlik ediyorum.
Evet, o halde ben de sizi ömür boyu can yoldaşı ilan ediyorum.
Böyle nikah da ömrüm billah görmedim ben ha.
Yok, güzel oldu, güzel oldu. Harika oldu.
Fatmagül, kız ayağına bas, ayağına.
Abi sen yengeden önce davran.
Yok, biz birbirimizin ayağına basmayacağız, değil mi Kerim?
Hı hı. Aa.
Adet yerini bulsun.
<laughs> Aşk olsun.
Evet, hadi bakalım. Ömür boyu mutlu olun inşallah.
Hep birlikte abicim.
Sağ ol abicim.
Öpsene gelini.
Heyecandan kalbim duracak.
Benim de.
Baba. Ablacığım.
Babacığım.
Fatmagül. Kardeşim. Hep mutlu ol, tamam mı? Hep böyle gülsün yüzün.
Teşekkür ederim abicim. Ama artık ağlama bugün.
Yok yok, ağlamıyorum ben, ağlamıyorum vallahi.
Abi çok sağ ol.
Allah bir yastıkta kocatsın inşallah. Amin. Ne yapayım benim?
Sağ olun, çok teşekkürler.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.